Selam güzellik. MUCİT NECMETTİN önceki masalımızda temizlik robotu tasarlarken uyuyakalmıştı. Hatırlıyor musun? Uyandığında babası da evdeydi. Hayallerindeki robotun resmini birlikte çizdiler. Çünkü her şey hayalle başlar. İnanmak başarmanın yarısıdır. MUCİT NECMETTİN de bir gün mutlaka başaracağına inanıyor ve çok çalışıyordu. Tasarladığı robotu MUCİT NECMETTİN tek başına boyadı. Bitirince odasına yapıştırdı hemen. Seni mutlaka yapacağım diye mırıldandı. Babasının evde olduğu başka bir gün uçurtma yapmaya karar verdiler. Mevsimlerden ilkbahardı ve yakında kırlara gidebileceklerdi. Kırda uçurtma uçurmak çok zevkli oluyordu. Yine yemyeşil çimenlere oturup masmavi gökyüzünde süzülen uçurtmasını seyredebilirdi. Geçen yılki uçurtması çok güzeldi ama onu bir arkadaşına hediye etmişti. Hediye vermek de hediye almak kadar güzeldi. MUCİT NECMETTİN'in babası uçurtma yapmakta oldukça iddialıydı. Bunun için para harcamaya gerek yok dedi. Atık malzemeleri değerlendirebiliriz. Babası atık malzemeler deyince MUCİT NECMETTİN iyice meraklandı. Öğretmeni daha birkaç gün önce çevre kirliliğinin olumsuz etkilerini ve atık malzemelerin geri dönüşümünün dünyamızın geleceği için ne kadar önemli olduğunu anlatmıştı. Okulda atık malzemelerden vazo ve rengarenk çiçekler yapmışlar, annelerine hediye etmişlerdi. Babası gerekli olan malzemeleri söylemeye başladı. Bir. Masaüstü kadar ıslanmaz, hafif bir kaplama malzemesi lazım. Kullanılmış bir hediye paketi, yırtık, delik, kullanılmış bir poşet ya da çöp torbası da olabilir. Annesi hemen söz aldı. Bunu ben hallederim. Siz diğerlerine bakın. Babası devam etti. iki. Yapıştırıcı veya bant. Bunu sen bulabilir misin Necmettin? Necmettin cevap verdi. Şey, atık değil ama artık. Dolabımda bir etkinlikten kalma artmış bir bant vardı. Hemen getireyim dedi ve odasına doğru yürüdü. Kısa süre sonra annesi elinde kırmızı bir naylon ile döndü. Necmettin de bandı getirmişti. Babası odanın ortasına bağdaş kurup oturdu. Annesi ve Necmettin de karşısına oturdular. Babası, Necmettin söyle bakalım, bir işe başlamadan önce ne yapıyorduk? Necmettin cevabı çok iyi biliyordu. Sen de biliyorsun. İstersen cevabı Necmettin'le birlikte sen de söyleyebilirsin. Necmettin şöyle dedi.
Ee, bir işe başlamadan önce besmele çekeriz. Yani Bismillahirrahmanirrahim deriz. Birlikte besmele çekip işe koyuldular. Babası önce iki çubuğu ortadan bağlayıp uçlarını açtı. Bu şekli biliyorum diye haykırdı Necmettin. Evet evet, okulda öğrendik. Bunun adı çarpı. Çarpma işleminde kullanılır. Babası gülerek araya girdi hemen. Ama sen uçurtmayı sakın çarpma, olur mu? Birlikte güldüler. Matematikteki iki sayıyı çarpmak ile iki nesneyi birbirine çarpmak kesinlikle aynı şey değil. Sonra babası çarpının ortasına başka bir çubuk daha eklerken Necmettin'den yardım istedi. Birlikte çubukların uçlarını birbirine bağladılar. Sonra annesinin getirdiği poşeti çubukları kaplamak için kullandılar. Yapıştırma ve kuyruğun bağlanması derken uçurtma tamamlanmıştı. Kıpkırmızı bir uçurtmaları olmuştu. Necmettin'in aklına hemen bir fikir geldi. Anneciğim, babacığım, ortasına bir de hilal ve yıldız yapıştıralım mı? Şanlı bayrağımız gibi olsun. Hemen dediğini yaptılar. Şimdi çok daha güzel bir uçurtma olmuştu. Kim bilir ne kadar güzel uçacak. Gökyüzünde süzülecekti. İnşallah en kısa zamanda pikniğe gider, kırlarda bu güzel uçurtmayı uçururum diye dua etti. Mucit Necmettin'im benim. Henüz benim yardımcı robotumu yapmadığına göre bu dağınıklığı da birlikte toparlayacağız değil mi? Hayır dedi babası. Ortalığı biz toplasak, sen de bize meyve hazırlasan, hep birlikte yesek olmaz mı? Mucit Necmettin ve babası ortalığı toplarken annesi de meyve hazırlayıp getirdi. Meyve yemeden önce ellerini yıkamayı ve besmele çekmeyi bu defa Necmettin hatırlattı. O akşam çok güzel geçti. Birlikte sohbet ettiler, şarkılar söyleyip ev içi oyunlar oynadılar. Yatma saati geldiğinde Mucit Necmettin hemen kişisel temizliğini tamamladı. Anne ve babasına iyi geceler diledi. Artık büyümüştü ve tek başına uyuyabiliyordu. Yatağına oturup bildiği duaları okudu. Göz kapakları giderek ağırlaşıyordu. Esnerken sağ yanağını avucunun içine alıp sağ tarafına yattı. Bismillahirrahmanirrahim derken uykuya daldı. Hey hey hey, sakın sen uyuma, daha değil. Mucit Necmettin gibi biz de elma yiyelim değil mi? Ben elmamı daha önceden yıkayıp hazırladım ve hemen yemeye başlayacağım. Sana da afiyet olsun. Mucit Necmettin'in rüyasında görüşmek üzere. Hoşça kal.